Sevgili arkadaşlar, tekrardan merhaba. İnşallah herkes iyidir ve her şey yolundadır. Vergi hukukuyla devam ediyoruz. Vergi hukuku devlet ile kişiler arasındaki mali ilişkiyi inceler ve vergi hukukuna hakim olan ilkeler kanunilik ilkesiyle startı verelim arkadaşlar. Vergi ve benzeri mali yükümlülükler kanunla düzenlenir diyeceğiz ve genellik ilkesi. Herkes vergi ödemekle yükümlü müdür? Evet, aslında ondan bahsediyor. Adalet ilkesi, herkes vergi ödemekle yükümlüdür ancak herkes mali gelirine göre vergi öder. Arkadaşlar, vergi hukukunda eşitlik ilkesinden söz edemeyiz. Çünkü herkes eşit değil, mali gelirine göre vergi ödemekle yükümlüdür. Evet, bakalım vergi türlerimize. Gelir üzerinden alınan vergilerden söz edeceğiz. Küçük esnafın ödediği gelirler vergisi, şirketlerin ödediği kurumlar vergisini gelir üzerinden alınan vergiler içerisine dahil ederiz arkadaşlar. Servet üzerinden alınan vergiler. Şimdi evi olan kişiler emlak vergisi ödüyorlar mı? Evet, bakın emlak vergisi servet üzerinden alınan vergiler kategorisindedir. Motorlu taşıtlar vergisi, veraset ve intikal vergisi. Şimdi arkadaşlar, veraset ve intikal vergisi bizim üzerimize mirastan kalan haklar geçerken devlete ödediğimiz vergidir aslında. Gider üzerinden alınan vergi türleri ise işte banka işlemleri vergisi, özel tüketim vergisi, katma değer vergisi, şans oyunları vergisi, sigorta işlemleri vergisi şeklindedir. Evet, vergi hukukundan kısa ve öz bir şekilde bahsettik. Artık devletler özel hukukuna geçebiliriz arkadaşlar. Devletler özel hukukunu duyduğum zaman farklı ülke vatandaşları ya da farklı ülkeler gelecek arkadaşlar. Farklı devlet vatandaşı olan bireyler arasındaki özel hukuk ilişkilerini düzenleyen hukuk dalıdır. Kendi arasında üç ana başlıkta incelenir. Uyrukluk vatandaşlık hukuku. Kişileri ve şeyleri, yani deniz ve hava taşıtlarını devlete bağlayan hukuki ve siyasi bağ uyrukluk denir arkadaşlar. Bazen diyor ya haberlerde, işte Rus gemisi Boğaz'da yaklaşık olarak 2 saat kaldı diyor. Peki o geminin Rusya'ya ait olduğunu nereden biliyor? Bakın üzerinde mutlaka bayrağı vardır ki deniz ve hava taşıtlarının devlete bağlı olduğu hukuki ve siyasi bağ uyrukluk diyoruz. İşte onun Rusya'ya ait olduğu üzerindeki uyrukluğundan belli arkadaşlar. Gerçek kişiler bakımından ise bu bağ vatandaşlık denir arkadaşlar. Evet.
Yabancılar hukuku diyeceğiz. Kural olarak yabancılar kamu haklarının tamamından yararlanamazlar. Seçme, seçilme, memur olma, vergi ödeme, askerlik gibi diyebiliriz. Kamu haklarında ilerleyen derslerimizde inceleyeceğiz arkadaşlar. Ancak özel hakların tamamından yararlanırlar. Alacak hakkı, mülkiyet hakkı, bakın bunlar özel haklar kategorisindedir ve kanunlar ihtilafı hukuku. Şimdi farklı uyruklardaki kişiler arasındaki uyuşmazlıklarda uygulanacak olan kanunlar ile hangi ülkenin kanunlarına göre bu uyuşmazlıkların çözümleneceğini düzenleyen hukuk dalıdır. Örneğin bir Türk vatandaşı ile bir Alman vatandaşının evlenmesi. Daha sonra bu evlilik kurulmasından itibaren bunların böyle bir dünya turuna çıktığını düşünün arkadaşlar. İtalya'da bir evlat edinmeleri ya da bu kişilerin evli mutlu çocuklu olarak, yani Türk vatandaşı ve Alman vatandaşı evleniyor, İtalya'da bir evlat ediniyorlar ve üçü birlikte İngiltere'ye gidiyorlar gezmeye. Üf, dünyayı gezdirdim insanlara değil mi arkadaşlar örnek verirken? Bu kişiler İngiltere'de de boşanma davası açarlarsa bakın hangi ülkenin kanunlarına göre çözülecek? Ya da hangi ülkenin vatandaşlığının hukuk kurallarına göre çözümlenecek? İşte bu zaten ihtilaf, çatışma demektir arkadaşlar. Oradan da aklınıza gelebilir. Türk vatandaşlığı diyeceğim. Şimdi arkadaşlar Türk vatandaşlığı anayasanın siyasi haklar ve ödevler kısmında düzenlenmiştir. Türk devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür. Yani aslında manevi bağlarla bağlı olan herkes Türktür. Türk ana veya babanın çocuğu Türktür. Bir tanesinin ananın ya da babanın Türk olması yeterli arkadaşlar. Çocuk Türk vatandaşı olarak sayılır. Dikkat edelim. Ve hiçbir Türk vatana bağlılıkla bağdaşmayan bir eylemde bulunmadıkça vatandaşlıktan çıkarılamaz. Vatandaşlıktan çıkarma ile ilgili karar ve işlemlere karşı yargı yolu da kapatılamaz. Şimdi arkadaşlar yargı yolu kapatılamaz. Yani yargı yolu açıktır. Peki hangi yetkili mahkemeye başvuru yapılır? Hangi yetkili mahkeme bu konuyla ilgili arkadaşlar görevlidir? Danıştay diyeceğiz. Unutmayacağız arkadaşlar. Hep genelde karıştırılan yer acaba Anayasa Mahkemesi'ne mi gidiyoruz diye bir düşünce oluyor. Hayır arkadaşlar. Burada yetkili makam Danıştay olacak.
ve Türk vatandaşlığının ispatı. Şimdi nüfus kayıtları, nüfus cüzdanları, pasaport ya da pasaport yerine geçen belgeler, bir de komşu ülkelerin sınır makamlarında böyle gezmek için bize geçici belgeler veriyorlar ya arkadaşlar. Onun da ismi pasavan olarak düzenlenir diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar Türk vatandaşlığı ile ilgili şunu da bilmemiz gerekiyor. Vatandaşlığı kazanmak, aslen kazanma ve sonradan kazanma şeklinde karşımıza çıkar. Aslen kazanmada doğum ve doğum yeri esası. Aslında şundan bahsediyor. Biraz önce gördük ya, Türk ana veya babanın çocuğu Türktür. Bak doğmakla zaten çocuk Türk vatandaşı oluyor. Doğum yeri esası ise ana babasına bağlı olarak herhangi bir ülkenin vatandaşlığını kazanamayan çocuk Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde dünyaya geldiğinde Türk vatandaşı olarak kabul edilir arkadaşlar. Vatandaşlığı kazanır. Bir de sonradan kazanılan uyrukluk var. Aslında çok fazla böyle filmlerde falan görüyoruz. Evlilik, evlenme yoluyla, evlat edinme ve seçme yoluyla sonradan kazanılır. Arkadaşlar, evlenme yoluyla kişi bir fiil 3 yıl boyunca Türk vatandaşıyla evli kalır ise Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını kazanır. Evlat edinme işleminde ise milli güvenlik ve kamu düzeni bakımından herhangi bir tehlikelilik teşkil etmeyen durum söz konusu değil ise ergin olmayan küçük çocuk mahkeme kararının kesinleşmesiyle birlikte arkadaşlar Türk vatandaşı olarak kabul edilir. Ünlü bir manken vardı. Hatta Afrikalı bir çocuğu evlat edinmişti arkadaşlar. Hatırlayabilirsiniz. Seçme yoluyla ise şöyledir. Ana babasına bağlı olarak vatandaşlığı kaybeden bir çocuk ergin olmasıyla birlikte 3 yıl içerisinde yeniden Türk vatandaşlığını seçme hakkıyla seçebilir arkadaşlar. Vatandaşlığa geçebilir diyoruz. Şimdi artık Türk vatandaşlığını da bitirdik. Anayasa hukukuna geçebiliriz arkadaşlar. Bundan sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.